Hocam nerede kaldı öğrenciniz? 45 dakika oldu vallahi.
Hocam bir dakika lütfen rica ediyorum.
Tamam, arayın da bekleyin, hadi.
Sadece bir dakika lütfen lütfen.
Tamam hocam.
Ethem konuş Ethem bir dakika ne olur konuş Ethem.
Hocam hemen gelin.
Ethem hoş geldin.
Hoş bulduk. Hocam ne güzel hocam.
Hemen başlıyor hemen hemen.
Hadi.
Arabanın motoru nerede?
Hocam araba motoru şu.
He doğru. Fren.
Fren bu.
Antifriz verdiydim ben sana, o ne oldu?
Antifriz de burada.
He. O önemli, o önemli. Motor.
Motor. Motor hangisi biliyor musun? Motor şu.
He doğru. Arabanın direksiyonu solda değil mi?
Direksiyon sağda.
Sağda mı? Solda, solda.
Sağda.
Tamam.
Arabanın tekerlerini gösterir misin?
Arabanın tekerleğini mi? Arabanın tekerleğini göstereyim. Arabanın tekerleği şu.
Sınavdan kaldı zaten.
Şimdi telefon geldi, bizim köylüymüş. Artovalı.
Ben babama torpil geçmem. Sınavda yok abi.
Buna bir şans daha verelim.
Hocam bir şans daha olur. Bir şans daha olur.
Abi yok.
Hocam,
Hocam bir şans daha olur.
Ben vermem.
Hocam heyecanlandı.
Hadi ben bir dahakine.
Son dakika geldi ya.
Bir şans daha verelim.
Sonra bir daha.
Lütfen.
Sonra sonra hadi.
Hocam ya. Ethem ya.